Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlillah. Emmâ ba'd. İmam Rabbani Hazretleri birinci cildinin doksan ikinci mektubunda ki bu mektubu ilel mezkûre eyzan geride geçen Şeyh Kebir'e göndermiş. Şeyh Kebir. Peki ne hakkında bu mektup? Fi beyani itminanil kalbi, kalbin huzur bulması, tam yerli yerinde oturması, sağa sola kaymaması, innemâ huve bizzikr, o zikirle mümkündür diyor İmam Rabbani Hazretleri. La bil istidlal ve nazar. Delille, nazarla, yani araştırmayla bu ele geçmez. Evet. Sebbeten Allah subhanehu ve iyyakum ale şeriatil Mustafaviyye. Allah-u Teala bizleri de sizleri de şeriat-ı Mustafaviyye üzerinde sabit kılsın. Amin. İmam Rabbani Hazretleri başından sonuna hep bizi yönlendirdiği şey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesi. Yani Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu bu zamanda, bu asırda sair diğer e, kişilere göre çok daha fazla sünnet-i seniye üzerine durmasının sebebi bu. Efendi Hazretlerimizin uslubu her daim büyüklerin yolundan gitmek. Ali Haydar Efendi'yi nasıl bulduysa, mektubatında İmam Rabbani Hazretlerini nasıl bulduysa, o yol üzerinden Resulullah'a, oradan Mevla'ya ulaşmaya çalışıyor. Zamana, zemine bakmıyor. Bu zaman şöyle, falanca hocalar, falanca alimler böyle, bu zamanki diğer alimler böyle diye onların peşine takılmıyor. Ya efendi babamdan böyle gördüm. Ali Haydar Efendi'den böyle gördüm. O sağlam bir elle Resulullah'a bağlı. İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatında böyle gördüm diye onu yaparak Mevla'ya güzel kul olmaya çalışıyor. Zamanındaki diğerlerine bakarak değil. Çünkü bakıyor ki İmam Rabbani Hazretleri mektubatı üç cilt, hepsinde tavsiyesi bu.
Sebbetenallahu subhanehu ve iyyakum ale şeriati, o şeriat üzere bizi ve sizi sabit kılsın ki, öyle şeriat ki el Mustafaviyye, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı. Ala sahibihe salatu vesselam, o şeriat caddesinin sahibine salat ve selam ve tahiyye ve övgüler ona olsun. Amin. Salavat getirmek Resulullah'a duadır. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ayeti kerimeyi getiriyor buraya. Ela, agah olun, uyanık olun, dikkat edin, bi zikrillah. Ancak ve sadece Allah'ı zikretmekle tatmainnul kulub, kalpler mutmain olur. Kalpler huzura kavuşur, sekinete kavuşur, hakiki İslam'a kavuşur. Ancak Allah'ı zikretmekle. Yani bir ne var? Ee, bir yemeğin tarifi var. Şeriat ilimleri ve diğer ilimler bu yemeğin tarifi gibiler. Yani o tarifi öğreniyorsun. Farz, vacip, sünnet, şu farzdır, şu vaciptir, şu sünnettir. Öğreniyorsun. Bir de o yemeği yemek var. Yapıyorsun, bir de onu yiyorsun. O işte tarikat-ı aliye ile ele geçiyor. Zikir ile ele geçiyor. Çok zikretmekle ele geçiriyor. O lezzet orada. Çok zikretmek. Yoksa hadisler bilirsin, şunu bilirsin, bunu bilirsin ama onları zikirle beraber kalbe yerleştirmedikten sonra tadını alamazsın. İmanın lezzetini, tadını alamazsın. O ancak çok zikretmekle ele geçer. Ve tariku itminanil kalp, kalbin huzur bulmasının yolu innemâ huve zikrullahi teala, Allah'ı zikretmektir. Dunen nazarı vel istidlal. Yoksa bir takım delillerle bu hakiki iman ele geçmez. İkdam-ı erbabil hica kel hazef. Akıllı, akıl erbabının ayakları. Akıl erbabı demek, yani akılla, delillerle yol bulan kimsenin ayakları, onların yere bastığı o ayaklar var ya, kel hazef, çömlek gibi pişirilmiş çamurdandır diyor. Yani akıl erbabından kasıt, yani delillerle Mevla'yı bulan. E biz de öyleyiz yani delillerle Allah-u Teala'yı buluyoruz. Bir takım deliller zihnimizde.
e, canlandırıp, mülahaza edip o şekilde Allah'ın varlığına bir yol buluyoruz. Bu sizin delilleriniz var ya diyor. Bunlar çamurdan yapılmış gibidir ki çok kolay kırılır yani. Yani birisi başka bir delil getirdiği zaman ne olur? Efendim şu an ateist olan, deist olanlar niye deist oluyor, ateist oluyor? Çünkü ayakları sağlam yere basmıyor yani. Allah'la bir irtibat kuramamış. Birileri söylemiş, o da duymuş, kelime-i şehadet getirmiş. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demiş. Fakat altını dolduramamış. Ayaklar sağlam yere basmıyor yani. Betondan değil, taştan değil, çamurdan diyor İmam Rabbani Hazretleri. Akıl erbabının işi böyle. Akılla yol bulan böyledir, sakattır diyor. Ve mellezî temkînuhu ya esefa. Onun sağlamlığından ne olur? Onun sağlamlığından ne olur ya esefa? Fe inne fi zikri, fakat zikirde ise iktisabul münasebet, bir münasebet elde etmek vardır. Bir Cenab-ı Kutsi Teala, Allahu Teala ile münasebet elde etmek var. Onunla bir beraberlik kurmak var. Az önce hiçbir beraberlik yok. Sözden ibaret. Şu demiş, bu demiş, Allah var biliyoruz. Ama münasebet yok. Arada bir diyalog, bir beraberlik yok diyor İmam Rabbani Hazretleri. Dolayısıyla heyuladan öteye gitmiyor. Allah var diyorsun ama hiçbir münasebet kuramıyorsun. Fakat zikrede de kişi, kul Allah'la bir münasebet kurmuş oluyor. Bir bağ kurmuş oluyor. Bir alaka kurmuş oluyor. Bir uzaktan varlığını bilmek var, falanca kişi uzaktan anlatıyorlar. Şöyle bir alim, böyle bir alim, hiç görmemişsin, duymamışsın, şey görmemişsin, birileri sana söylüyor. Bir de onunla bir münasebet kurmak var. Bir Allah dostu var. Şu an Efendi Hazretlerimizle yeni tanıyanların durumu da böyle. İşte böyle bir Allah dostu vardı, geldi geçti. Resulullah'la olan bağımız böyle. Ama bir de onunla münasebet kurmak var. Münasebet kurunca o baş, bambaşka bir şey oluyor. Bizzat sen biliyorsun. Sen görmüşsün. Zikirle beraber Allah'la bir münasebet kuruluyor. Ve inlem tekün münasebeten aslen, her ne kadar asli bir münasebet olmasa da, tam bir münasebet, birisini görmek gibi, fiziki olarak görmek gibi olmasa da yine Allah'la bir beraberlik kurmuş oluyorsun zikir sayesinde. Yani fil hakika, hakiki bir beraberlik olmasa da.
Malit turab ve Rabbül erbab. Sonuçta toprak nerede? Biz topraktanız. Allah nerede? Tabii ki onunla hakiki bir bağ kurmamız imkansız ama yine de bir bağ kurulmuş oluyor zikir sayesinde. Velakin yahsulu beyne zakiri vel mezkur. Bununla beraber zakir ile mezkur arasında meydana gelir nev'un minel irtibat. Bir irtibat meydana gelir. Yine de zakir ile mezkur arasında, zikreden kişi ile zikredilen Allah arasında bir nevi bağ kurulmuş vel alakati, bir alaka, el mucibeti lil muhabbe, muhabbeti gerektiren bir alaka kurulmuş olur zikir sayesinde. Zikir sayesinde zikredenle Allah arasında bir muhabbet, bir sevgi hasıl olur. Başka türlü olmaz. Feyza istevlet el muhabbetu ale zakiri, o zikredeni o muhabbet kuşattığı zaman fela şey'e ba'dehu sivel itminan, aslen o kişinin kalbinde ne olur? Bir huzur hali meydana gelir. O muhabbet, zikirle beraber Allah'a olan o muhabbet meydana gelince kalpte, o muhabbette kişiyi kapladığı zaman fela şey'e ba'dehu, ondan sonra kalmaz sivel itminan, aslen e, huzurdan başka bir şey kalmaz kalpte. Artık daimi huzur kalır yani kalpte. Yani artık önceden sözündeydi, dilindeydi Allah, artık kalpte yerleşmiş olur diyor İmam Rabbani Hazretleri. Ve izâ belagha el emru, İş ulaştığı zaman itmi'nanel kalbi, kalbin huzur bulmasına, mutmain olmasına, yerleşmesine, sekinet bulmasına, artık yani kalpte Allah yerleştiği zaman, her daim kalbinde Allah'ı hazır bulduğun zaman kânetit devletül ebediyyetü. İşte ebedi devleti kazanmış oldun diyor İmam Rabbani Hazretleri. O ne olur? Nakdül vakti. Vaktin kazancı, senin kazancın bu olur. Kalbin huzur bulması olur ki bundan daha fazla kulun kazanabileceği şey de yoktur. O hal meydana geldiği zaman artık kişi ibadeti zevkle yapar, Allah'a itaati zevkle yapar, aklına efendime söyleyeyim günahlar gelmez. Günah işlemek gelmez. Her daim efendim o hal üzere olur. Mürid bunda derece derecedir tabii ki. Herkesin derecesi bir değildir. E birden başlıyor, yukarıya doğru çıkıyorsun ama en aşağı tabakası bile büyük devlettir.
Artık efendim günah işleyenler sana hoş gelmiyorsa, hep kendin gibi zakirlerle beraber olmak istiyorsan bu da yetmez mi? İlim meclisine gelmek istiyorsun, günah meclisinden uzaklaşmak istiyorsun. Bu yetmez mi? Bu işte kalbinde Allah-u Teala'nın yerleşmesinden oluyor. Ha, yerleştikçe herkesin oradaki kararı, kalpte Allah-u Teala'nın kararı yerleşmesi derece derece. Kimisini sohbete kadar getirir, kimisini gece namaza kaldırır, kimisini her vaktini ibadetle efendim geçirttirir, kimisine gözlerini haramdan sakındırır, gözleri yumuk dolaşır, harama bakmayı artık kalbinde efendim katlanılamayacak derecede çirkin görür. Ha, kimisi arada bir bakar, herkesin işte kalbine Allah'ın yerleşmesinin derecesi yaptığı ibadeti nispetindedir. Ne kadar ibadet ediyorsan, ne kadar Mevla'ya yöneliyorsan odur. Yani ilim çok fazla olabilir. Olur ama eğer sen kalbinde o ilimler olduğu halde bazı şeyleri günah olarak görüp de kerih görmüyorsan, çirkin görmüyorsan, eğer ibadetini güzel yapmıyorsan o ilim sana fayda vermemiş demektir yani. O işte zikirle beraber oluyor. bin dört yüz yıldır Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bugüne kadar insanlar bunu zikirle elde etmişler. Fakat o zikir de kafana göre olmayacak. Kafana göre yaparsan bir zaman yaparsın, bir zaman bakmışsın bırakırsın. Aleyküm bi zikril hakkı devamen. Sana lazım olan daima Allah-u Teala'yı zikretmektir. Fe innehu, o Allah'ı zikretmek var ya, işte o cilaul kulub, kalplerin cilasıdır. Kalplerin cilası Allah'ı zikretmektir. Zikir kalbi cilalar. Ondaki pasları siler atar. Vel gızaun vel gızau lil ervah, ruhların da gıdasıdır. Ruhun gıdası zikrullah'tır. Onunla ruh dirilir. Efendim nefisten vücudu geri alır. Ruh dirilirse, zikirle beraber dirilince artık cesedin kontrolünü eline alır. Ondan sonra ona namaz da kıldırır, Kur'an da okutur, her şeyi yaptırır. Bütün ibadetleri yaptırır. Artık cesedin de hoşuna gider. Cesedin de hoşuna gider. Yapmıyorsa anla ki kontrolü nefis ele almış. İşte ruhu besleyen, onu kuvvetlendiren, onu güçlü yapan zikrullah'tır. Onunla beslersek ruhu, o güçlenir ve düşmanı olan nefse galip gelir. Ve selamu evvelen ve ahiren, evvelen ve ahiren selam olsun.
İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi. Yine Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu. Yolunu bulduğu şeyhlerden biri de bu işte. Silsilemizin meşayihi. Bunları dinleyerek büyük adam olunuyor. Buyuruyor İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi. Açıla nagehan bir bab-ı esrar, gidip cümle zulümat ola envar. Doğa şemsül hakikat gide ekdar, arada kalmaya asla bir ağyar. Taşşuktan geçip Hakk'a gidelim Cemal-i Baki Masem. Okuduğumuz bu beyitlerde Allah-u Teala'ya doğru manevi bir yürüyüşle yürüyen salikin karşılaşacağı durumlar beyan ediliyor. Bir salik Allah yolunda karşılaşacağı durumlar. Açıla nagihan bir babı esrar. Ansızın bir esrar kapısı açılır. Bu yolda ilerleyene ansızın bir esrar kapısı açılır. Desek ki şimdi bir hazine, efendim falanca dağın tepesinde, efendim bir mağarada o hazineyi elde etmek için o neler araştırırız. Adam bir tanesi gelmiş işte hocam diyor şeyden anlar mısın? Hiç anlamam. Neyden anlarız ki zaten? Ya diyor işte bir yerde bir hazine biliyoruz ama büyü yapılmış diyor. Bu işten anlar mısın işte bunu diyor bir şekilde çözsek. Hiç anlamam. <laughs> Da arıyor yani adam arıyor. Onun gibi niceleri arıyor. Memlekette artık meşhur oldu. Yıllarca arıyor. Yıllarca arıyor. Arabasına efendim şey takmış. Nedir o? Dedektör falan. Arabasına takmış. Nereye gitse şey arıyor. Hazine arıyor. Neye kavuşacak? Kalbinin işte arzuladığı şeye kavuşacak. Altın, para, dünyalık ona kavuşacak. Şu kadar bin dolar para vermiş, dış ülkeden getirmiş. Şu kadar derini gösteriyormuş. Arıyor. Az değil ha. Memlekette kaç tane dedektör firması var yani. Hepsi de altın aramak için. Dünyalığını arıyor işte. Bir de ahireti aramak var işte. Bu da onu anlatıyor. Falanca yerde nerede? O zikrullah'ta Allah'a kavuşmak var. O yoldan gidiyorsun. Bazen bir takım perdeler o hazineden, Mevla hazinesinden açılıyor.
Allah yolcusu Allah'a doğru giderken ansızın sırlar kapısı bazen açılır. Şimdiye kadar görmediği, duymadığı sırlarla karşılaşır. Bir takım manalarla karşılaşır. O zaman gidip cümle zulümat ola envar. Cümle zulümat o anda bir anda nura dönüşür diyor İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi. Bütün karanlıklar gider, onların yerini nur alır. O hazinenin parıltıları alır. Sırlar kapısı açılınca bütün karanlıklar gider ve yerine nurlar yağar. İnsan karanlıklardan bir anda nura çıkar diyor İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi. Merak ediyor muyuz? Doğa şemsül hakikat gide ekdar, hakikat güneşi doğar ve bütün kederler gider. Evet. Birçok kederler perde arkasında kalmaktan doğar. Perde arkasından kalmaktan insanda birçok keder oluşur. En büyük keder ne? Geçim, ilerisi ne olacak? Hükümet ne olacak? Şu olacak, bu olacak diye insanın içine bir sürü şey var. Onların hepsi bir anda bütün düşünceler kalkar gider. Bu perdeler hep pak olmamaktan oluyor. Efendi Hazretleri diyor ki bütün bu perdeler, sıkıntılar pak olmamaktan, temiz olmamaktan oluyor. Bir beyitte deniyor ki her çiğ bertu ayet ez zulümatu gam an zeni paki vüküstah hastuhem. Her ne şey ki sana karanlıklardan ve kederlerden gelirse o şey senin pak olmadığından ve küstah olduğundandır. Küstahlıklar yapılıyor, haksızlıklar yapılıyor, sünnet üzere yaşanmıyor. Sünnet üzere yaşamak lazım. Oturmakta, kalkmakta, yemekte, içmekte, yürümekte, helaya girip çıkmakta, temizlikte sünnet var. İbadetler sünnet dolu. Bunlar nerede? Niye yapılmıyor? Eğer bu sünnetler yapılırsa o zaman hakikat güneşi doğar. Mevla tecelli eder, kederler gider. Arada kalmaya asla bir ağyar. Mevla Teala ile salik arasında asla bir yabancı kalmaması lazım. Ağyar kelimesi gayr kelimesinin çoğulu olup yabancılar demek. Tasavvufta ise hakikate yabancı olanlar, vakıf olamayanlar manasında kullanılır. Devam ediyor. Taşıktan geçip Hakk'a gidelim Cemal Bey. Sahte aşık olmaktan geçelim diyor.
Sonunda noktayı koydu İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi. Sahte aşık olmaktan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemali seyredelim. Taaşşuk, tefaul babından. Yani numaradan aşık. Aşık değil de numaradan aşık. Taaşşuktan geçelim, işin hakikatine erelim. Allah aşkı yok ama dünya aşkı çok. Allah aşkı yok ama dünya aşkı çok. Allah Celle Celaluhu bizi kendisine hakiki aşık eylesin. Amin. Tasavvufu anlamak kolay değil. Siz tarikata çalışmamış olsaydınız hiçbir şey anlamazdınız. Tarikata çalıştığınız için anlıyorsunuz inşallah. Allah daha da ziyade eylesin diyor Efendi Hazretlerimiz rahmetullahi aleyh. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri anladıklarımızdan istifade edenlerden eylesin bizleri. Hayatımıza tatbik edenlerden eylesin bizleri. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.